Akıncılar, Osmanlı Devleti'nin sınır güvenliğini sağlamak ve düşman topraklarına akınlar yapmak amacıyla oluşturulan hafif süvari birlikleridir. Selçuklu dönemindeki uç beyleri ve Alperenlerden köken alan Akıncılar, Osmanlı'nın ilk fetihlerinde önemli rol oynamıştır. Birinci Murat döneminde teşkilatlanarak büyük başarılar kazanmış, özellikle bin üç yüz altmış dörtteki Sırpsındığı Muharebesi'nde sadece dört bin kişilik birlikle altmış bin kişilik Hristiyan ordusunu yenmişlerdir. Devletten maaş veya teçhizat almayan Akıncılar, geçimlerini ganimetlerle sağlamış ve keşif görevlerini yerine getirmişlerdir. bin beş yüz doksan beş yılında gerçekleşen Yergöğü Köprü Faciası ise Akıncı tarihinin en trajik dönüm noktasıdır. Osmanlı ordusu, ganimet hesapları sırasında Eflak Voyvodası Mihal'in ani saldırısına uğramış ve Akıncılar, köprünün çökmesiyle düşman ordusu ile nehir arasında sıkışarak binlerce kayıp vermiştir. Bu facia Akıncı Teşkilatı'nın fiilen sona ermesine neden olmuş, Osmanlı tarihindeki etkileri derin olmuştur.